Herkese merhaba. Bugün bu videoda sizlerle evlerimizde, balkonlarımızda güzel bir yaz köşesini nasıl oluştururuz onu anlatmak istiyorum. Artık havalar ısındı, yaz mevsimi yaklaştı. Bizler de evlerimizde ufak ufak yaz dokunuşları yapmaya başlamışızdır diye tahmin ediyorum. O yüzden bugün bu videoda sizlerle ahşap boyama yaparak balkonda güzel bir köşe nasıl oluşturursunuz onu anlatmak istedim. Bunun için tabii ki bazı malzemelerimiz var. Gördüğünüz gibi bir tane ahşap taburemiz ve bir tane ahşap hasır iplerle duvara asacağımız bir raf ünitesi aldım. Bir de böyle gördüğünüz seramik güzel bir sulama kabını aldım. Tabii ki iki tane de boyamız var. Ben bugün bu ürünleri boyarken açık meşe ve huş ağacı renklerini tercih ettim. Boyadıktan sonra bir arada nasıl görünecekler ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Eğer hazırsanız önce gelin zımparalama işlemiyle ürünlerimizi zımparalayalım. Ardından da boyama işlemine başlayalım. Evet, zımparalama işlemini ben bitirdim ama zımparaladıktan sonra mutlaka bir de kuru bir bezle silip üstündeki tozu alıyoruz ki boyadığımızda böyle üzerinde hani pütür pütür bir görünüm olmasın, toz kalmasın diye. Bunları da böyle kuru bir bezle sildikten sonra artık boyama işlemine hazırız. Hadi dilerseniz boyamaya başlayalım. Çok heyecanlıyım. Ben de bekliyorum nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Boyama işlemine başlamadan önce size minik bir trik öğretmek istiyorum. Hem ahşap boyama yaparken hem de evde duvarlarımızı boyarken bildiğiniz gibi böyle fırçayı boyaya batırıp çıkardığımızda etrafa damlama tehlikesi oluyor. Böyle ağzına sildiğiniz zaman da kutunun dışarıya taşabiliyor veya elinize sonra o kutudan bulaşabiliyor. O yüzden şimdi size gösterdiğim yöntemle bunu engelleyebiliriz. Böyle evinizde market lastiğiniz varsa, ince lastikler belki kopabilir ama böyle kalın lastiğiniz varsa bunu böyle kesip bağlayıp bu şekilde kutuya geçiriyorsunuz. Kutunun altına lastiği geçirdikten sonra gördüğünüz gibi böyle tam ortasında bu lastik kalıyor. Daha sonrasında fırçayı boyaya batırıp çıkardığınızda bu lastiğe siliyorsunuz. Böylece etrafa damlamamış oluyor. Aklınızda bulunsun. Öncelikle ben bu ahşap raf ünitesini ve tabureyi huş ağacı rengine boyayacağım. Seramik sulama kabını da açık meşe rengine boyayacağım. Evet, elime eldiven taktım. Ahşabı tuttuğum elim boya olmasın diye. Bu arada bu boyama işlemini yaptıktan sonra 8 saat kurumasını bekleyip ikinci katlarını süreceğiz. Güzel ve daha tok durması için. Ben tabii bu videoda sizi 8 saat bekletmeyeceğim. Fakat ikinci hallerini sürdükten sonra sizlerle bitmiş halini paylaşıyor olacağım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Raf ünitesinin üzerine güzel bitkiler de eklemeyi düşünüyorum. Yine belki bu sulama kabının içerisine de güzel bir yeşil bitki ekerim diye düşünüyorum.
Evet, ahşap rafın boyasını ilk katını bitirdim. Onu balkona kurumaya bıraktım. Tabureyi boyama işlemine geçtim. Yine bunun da ilk katını bitirdikten sonra seramik su kabının boyasına başlayacağım. Daha sonrasında artık size hepsinin bitmiş ve bir arada kombinlenmiş halini göstermeyi planlıyorum. Evet, taburenin de boyama işlemi bitti. Ben artık bu seramik sulama kabını boyamaya başlıyorum. Bu da bittikten sonra artık size balkonda hepsinin bir araya gelmiş halini göstereceğim. Ben böyle turuncunun, kahverenginin tonlarını yaza çok yakıştırıyorum. Çok beğeniyorum. Biraz böyle bana İtalya'daki Toskana bölgesini anımsatıyor bu tonlar. Bunun balkona çok güzel bir hava katacağını düşünüyorum. İçine de güzel bir saksı yerleştirip bir bitki koyarım. Eğer artık hazırsanız bunu da bitirip size final halini göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben artık etrafı topladım. Boyadığım ürünleri de balkonda kurumaya bıraktım. Artık sizleri balkonda oluşturduğum köşeyle, oradan görüntülerle baş başa bırakacağım. Tabii ki bahsettiğim gibi bitkilerle, bazı objelerle de bu köşeyi zenginleştirmeye çalıştım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım fikri ve renkleri beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Herkese iyi günler. Bay bay.